Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan arkadaşlar. Herkese merhabalar. Aracımız ağır hasar kayıtlı. Ağır hasar kayıtlı yüz bin lira ağır hasar var. Arabanın otuz yedi bin lira sadece işçiliği var. Yani otuz yedi bin lira işçilik yazılmış. Geri kalan altmış üç bin lira da araçta parça tutmuş. Diyeceksiniz ki ya bu arabada ne tuttu? E, iki parça boya var ama araba ağır hasar kayıtlı. Şimdi arkadaşlar araba kaza yaptığı zaman arkadan kaza yapmış. Buradan bir kaza almış. Şimdi çamurluk, stop, tampon, panel, tampon demiri, arka jant, torsiyon artık hepsi yazılmış. Bu arkadan hasar aldığı için aracın bütün parçaları listesi çıkar. altmış üç bin lira liste tutuyor, otuz yedi bin lira işçilik ve toplamda yüz bin lira. Örnek veriyorum, bu araba iki yüz bin lira. Sigorta şirketi ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arabayı ihaleye çıkarıyor. Soltaj teklifi alıyor. Diyelim bu arabayı ihalede yüz yirmi bin T L verdiler. Araba iki yüz bin liraydı. yüz yirmi teklif verdiler. E ne yapıyor arabayı? iki yüz bine tamamlaması için seksen bin lira vermesi lazım. yüz yirmiye aracı satıyor ve seksen bin lira cebinden ödüyor. Çıkardığı liste yüz bin liraydı. Şimdi yüz yirmiye sattıysa seksen de ödediyse kasadan seksen bin lira çıkmış oldu. Toplasaydı yüz bin lira çıkacaktı. Sattığı için seksen bin lira çıktı. Ne oldu şimdi bu araba? yüz bin lira ağır hasar gözüküyor. Yani aracı sigorta şirketi aslında parça, parçadan ve işçilikten para kazanmış oldu. Sigorta şirketi işine geliyor. Şimdi pekala bu arabada arka çamurluk değişmiş gözüküyor, panel değişmiş gözüküyor, bagaj değişmiş gözüküyor. Bunlar değişmiş mi? E abi sigortadan para almak için. Hayır arkadaşlar. Servisin çıkardığı parça listesi değişenlere girer. Sigorta şirketi diyor ki ben bu parçalara göre bu aracı de pert ettim diyor. Kazalı alan şahıs, yani bu arabayı kazalı alan şahıs bu aracı ne yapıyor abi? Bagajı düzeltiyor, basıyor macunu, çamurluğu kesiyor, biçiyor, e, topluyor. Stopun orijinali atıyorum bin lira, çıkması yan sanayisi örnek veriyorum yüz lira. Çünkü kasko orijinal parça verir. Çamurluğu buradan yarım değişmişler. Jantı çıkma almışlar. Torsiyonu çıkma almışlar. Atıyorum salıncağı çıkma almışlar. Yan sanayi e, amortisör almışlar. Amortisörün orijinali altı yüz lira, yan sanayisi elli yüz lira. Paneli kesip düzeltmişler. İç plastikleri tamir etmişler. Yani kasko bunları size kesinlikle yan sanayi vermez. Bunların hepsini orijinal verir. Orijinal verdiği için de bu şekilde arabayı perte çıkarır. İlanlarda görüyoruz işte sigorta şişirmesi, karşı tarafın hasar kaydı. Karşı tarafın hasarı diye bir olay yok. Artık yeni kanuna göre sen araçtan sigortadan dosya bile açtırsan, toplatmasan bile hasar kaydı giriyor arkadaşlar. Geçen bir ilanda gördüm. İşte arabamın yan tarafından bir araba geçti. Araba ıslandı, bilmem ne oldu, pert oldu. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Hasar kaydı yazılan arabada mutlaka bir şey vardır. Sen dosya bile açtırsan araca hasar kaydı girer. Örnek bu araba gibi. Bu araba zaten pert olmuş. Bazen görüyorum ilanlarda işte sigorta şişirmesi. O bu bu arkadaşlar. Bunun zaten daha detaylı bir şekilde videosunu yapacağım.
Şimdi bir küçük küçük bir videoydu. Sizi bilgilendirme videosuydu. Umarım yararlı olmuştur. Sigorta şişirmesi yoktur. Hiçbir sigorta cebinden fazla para ödemez. Sigorta şirketleri sizi düşünmez. Sigorta şirketi çıkarını düşünür. Kaskolar orijinal parça vereceği için size hiçbir şekilde aldatmaca yapmasınlar. Sigorta şirketleri kendi çıkarıyla aracı perte çıkarır. Ya da toplar ya da ne bileyim bir şey yapar. Bazen görüyorum ilanlarda yine aynı şekilde tek parça boya var. İşte sigortadan para almak için. Ya tek parça ama arabalar kaportadan ibaret değil. Mekanik hasarlar da var. Mesela bu araba mekanik hasarı da var. Alttan da vurmuş. Bu şekilde hasar kayıtları işlenebiliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle içeriden bir göstermek istiyorum size, bakın. Hasarın buradan almış. Kaynakları görüyor musunuz? Bu iç plastikler dahi paradır arkadaşlar. Şuradaki sekmanlar bile paradır. Sizin ufacık bir şey dediğiniz şey paradır. Şu plastikler bile beş yüz altı yüz lira. Yani arabanın sadece kaportada tamponu, farı yok. İç plastikler var, buradaki reflektörler var. Her şey var. Mesela bu stopu çıkma almış. Ağır hasar kayıtlı arabalar alınır mı? Eğer fiyatı piyasanın altındaysa ve uygunsa, işçiliği ve yapılan işçilik güzelse bence alınır. Şimdi atıyorum bu arabanın fiyatı iki yüz bin lira ve bu araba yüz altmış yüz yetmiş bin lira. Sallıyorum. Ve düzgün bir işçilik yapılmışsa alınır tabii. Benim kanaatim, herkesin fikrine saygı duymak zorundayım. Bana göre ne alınır? Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız daha gelecek. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler. Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan, herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Mercedes. Ee, Mercedes'lerde ve B M W'lerde lanflat lastik olduğu için, lastiğin yapısı çelik olduğu için, lastiği çukura vurduğunda veya düştüğünde lastiği yaramadığı için jantları bu şekilde kırıyor. Ve lanflat lastiklerde böyle bir sorun oluyor ve bu şekilde kaynatılıyor. Şöyle göstereyim hatta. Kaynağı gördünüz. Genelde Mercedes B M W'lerde olan bir şeydir. Jantları kaynak etmişler. Neden kırıyor? Tekrar söyleyeyim. Lastiklerin yapısı sert olduğu için lastiği yaramıyor ve jantı kırıyor. Bilgi vermek istedim. Ekstra olarak da lastiği değişen arkadaş da bijonu takmamış. Bunlar önemli arkadaşlar. Jantın da kendisi pahalı olduğu için bu yüzden kaynak ediyorlar. Kimisi kaynak eder, kimisi jantı değişir. Bu tabii kişiden kişiye değişir. Siz kaynak ettirir misiniz bilmiyorum. Kaynak iyi olduğu sürece sağlıklı olur mu? Bana göre olur, size göre olmaz. Bir şey diyemem. Herkesin düşüncesi. Bilgi amaçlı videodur. İyi seyirler.